İyi akşamlar. Ben spikeriniz Fatih Demirtaş. Hava ve zemin futbol oynamaya müsait, 90 dakika başlıyor. Sol tarafa attı. Topu iyi sakladı. Şut pozisyonu arıyor. Top ağlarda. Bu pozisyonu cömertçe harcadı. 1-0. Hiç riske girmedi, arkadaşına verdi. Sol kanada döndü. Sert vurur. Kaleci dikkatli. Kaleci. Sağ tarafa attı. Sola açtı. Tekrar sağ. Top filelerde. 3 olur mu? Muhteşem bir kurtarış. Bugün muhteşem bir performans var. Önde olan takımın futbolcuları dinamo gibi çalışıyor. Tekrar sola. İyi savunma. Faul. Düşüncesi iyi. Etkili pas. Sola derinlemesine pas. Vurursa gol olur. Efsane çıkardı. Kaleci kalesinde devleşti. Kısa paslarla ilerliyor. Sağa açtı. Gole gidiyor. Son anda kaleci. Her iki tarafta bugün varını yoğunu ortaya koyuyor. Çapraz verkaçlar. Sola açtı. Gole gidiyor. Hakem faulü gördü. Maçtaki son ataklar. Sol tarafa attı. Kaleci dikkatli. Sağa baktı ve pasını aktardı. İyi de faul. Ve mücadele sona erdi. Dolu dolu bir maç izledik.